Ben bunu kocaman... Lan yedi beni.
O ne lan?
Hamburger.
Hamburger seni nasıl yedi? Sen hamburger yemen lazımdı.
Hamburger adam yedi beni. Oyun Doktorum kanalı hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda yine ve tekrardan Serkan var.
Merhaba arkadaşlar.
Harika Serkan neredeyiz? Harika Seko pardon. Bildiğiniz üzere Harika Seko'nun adı da. Bugün Sünger Bob'tan kaçıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Videomuza geçmeden önce like atmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Unutmuyorsun.
Hadi başlayalım. Yeşil yaratıklı, yeşil kafalı bu değişik maydanoz kafalı abimiz. Yani neye benziyor Serkan bu?
Vallahi uzaylıya benziyor. Bak bak, geç geç geç.
Evet, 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 dur.
Geç, sana bir sürprizim var bak şimdi.
Dur. Ne sürpriz Serkan?
Bak zıpla zıpla zıpla.
Bir dakika kardeşim. Bu nereden?
Bak geç parkurlardan geç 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 geç.
Dur. Hop, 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 hop.
Orayı da geç, orayı da geç, orayı da geç.
Allah yere değdim.
Zıpla. Hop. Pow. <laughs> Gördün.
Ne oldu lan, nereye gittim?
Gel gel hadi gel, buradayız.
Aa, hamburger. En sevdiğim.
Oha la.
Oğlum yemeğin yapıldığı yere gel. Köfte oldum. Arkadaşlar hamburgerleri yemeyin artık, içinde biz varız çünkü. Aha, yeniden doğdum, dur.
Bu da bir şey soracağım. Buradan nasıl geçeceğiz şimdi?
Dur bekle, kaldıracak şimdi o abim. Bak şimdi kardeşim bak. Geliyorsun böyle köfteye basıyorsun. Neden? Çünkü köftelerin üstü sıcak değil, altı sıcak. Anladın mı? Hadi hadi seni bekliyorum. Hadi arkadaşlar.
Okey.
Arkadaşlar açıklama kısmına Discord linkimizi koyduk. Oradan Discord adresimize katılıp bizlerle birlikte oyun oynayabilirsiniz. Hatta bu parkurları birlikte yapabiliriz.
Evet.
Serkan ne oldu?
Buradayım, burada burada.
Şimdi hangisi yanlışmış? Hangisine bastın sen az önce?
Vallahi ben ortadakine.
Bas bakayım şuna bir. Tamam o zaman soldaki. Ben şimdi olayı çözdüm aslında birazcık, biliyor musun dedim de çözememişim, bir dakika. Bence bu sefer ortadaki. Vallahi evet. Önce sol sonra orta. Evet.
Tamam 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 tamam, geliyorum geliyorum geliyorum.
Aa, yeşil kafalı abimiz gene bir şey gösteriyor.
Sıkıntı yok.
Ne diyor? Evet, balonlar var diyor. Aa, bu balonlar uçuyor galiba arkadaşlar. Yanlış anlamadıysam bakayım. Balonlar uçuyor mu?
Vallahi uçuyor, gördün mü?
Uçmuyor. Hani? Hani uçmadı. Yeah, bizi kandırmış. Senin numaracı. Oha. Serkan ben ketçap mayonezin oradayım. Sen neredesin?
Ben ölüyorum ölüyorum, ben ızgaradayım daha.
Nerede ölüyorsun?
Sen devam et devam et.
Hangi ızgara? Aha gördüm. Aa, arkadaşlar bir balon gibi patladı orada. Şimdi ortadaki. Hadi harika Seko yapabilirsin kardeşim.
Geldim geldim geldim.
Evet, biz de şimdi dilimlenmiş domateslerden doğru yukarıya doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar Serkan'ın kanalında Harika Seko, onun kanalına da abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet.
Oğlum.
Ne oldu?
Aşçı Sünger Bob'muş ya lan.
Harbi mi?
Lan biz Sünger Bob'un yanından geçmişiz az önce. Serkan.
Bekle bekle bekle, geliyorum bekle.
Aha. Aha gene bir şey diyor bu abim. Ya bunlar konuşmayı bilmiyor. Ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Diye. Ya saçma saçma şeyler söylüyor.
Umut abi.
Hadi kardeşim bırak beni gideceğim ya. Oha, kapıdan geri geçeceksin diyor. Öyle gideceksin diyor. Böyle gideceksin diyor. Arkadaşlar bu arada beni Roblox'tan ekleyerek oyunlara girdiğim zaman yanıma gelebilirsiniz. Benim Roblox'taki adım Oyun Doktoru. Oradan beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Oyun Doktorum.
Wow! Oha oyun doktorum lan.
Aa. Hadi gel gel. Aa, sen uzaylının oradasın.
Oğlum uzaylı gene benimle konuşuyor.
Dur oğlum, ben bu kocaman... Lan yedi beni.
O ne lan?
Hamburger.
Hamburger seni nasıl yedi? Sen hamburger yemen lazımdı.
Hamburger adam yedi beni.
Oha.
Ana. E bu gene burada.
Abi
Adamın içinde ne var böyle, süpermarket yemiş adam. Oha, gördünüz mü arkadaşlar? Adam ne yemiş lan öyle? Oha, adam ketçap mayonezi kutusuyla yemiş. Gördün mü Serkan?
adam ızgara yemiş, ızgara.
Adam harbiden ızgara yemiş. Yani ketçap mayonezi kutusuyla yemiş diyorum ama adam burada, adam post cihazı yemiş, kasa yemiş Serkan.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ay burada da sosis var.
Dur dur bekle, ben de geliyorum.
Ay yandım lan oğlum. Ben niye böyle kapkara bir şey oldum, kırmızı bir şey oldum ya. Ay nasıl yandım öyle ya.
Umut abi şimdi buradan nereye gideceğiz baksana bir.
Nereden? Kardeşim o büyük kapıdan içeriye geliyorsun. Aa seni de yiyecek. Allah, sana bakarken öldüm. Seni de yedi. Arkadaşlar Serkan da yedi. Az sonra Serkan da olduğumuz yere geliyor.
Oo! Bekleyin geliyorum arkadaşlar.
Neyse sıkıntı yok. Serkan da gelsin, biz devam edelim.
Umut abi o değil, adam sosisleri çiğ çiğ etlere de düzerek yemiş baksana ya.
Evet baksana, salamlardan merdiven yapmış adam. Sonra kaşardan da böyle, yok bu şey mayonez.
Hardal.
Hardal mı? Hardal sostan da böyle kendine yol yapmış arkadaşlar. Değişik değişik bir abimiz. <laughs> Ketçap.
Aha lan. <laughs>
Oğlum adam ketçap mayonez yemiş. Oha, yumurtayı göz göz kırıp yemiş arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar unutmuyorsunuz.
Ve bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Biz bunu çok sık söylüyoruz ama abone sayımız çok yavaş yükseliyor ve ilerleme kat edemiyoruz. O yüzden bize abone olmayı unutmayın lütfen. Her izleyen bir kere abone olsa, bir kere like atsa zaten ooo dünya kadar abonemiz olur. Ne bakıyorsun öyle Serkan, somurta somurta, öldün mü gene yoksa?
Geliyorum geliyorum. Ya alakası bile yok.
He? Doğru söyle, öldün değil mi?
Yok ya, şimdi öldüm şimdi öldüm.
Bırak ya. <laughs> Serkan gene ölmüş.
Geliyorum geliyorum arkadaşlar.
Ben değişik bir yerdeyim arkadaşlar. Bayağı bir ilerledim. Bayağı bir yol kat ettim ben. Serkan seni bekliyorum kardeşim, gelirsin sen. Ben
Ya hadi oradan beklemiyorsun gidiyorsun ya. Lan oğlum gene yandım.
köftelerin orada. Tamam lan bekliyorum hadi. Neredesin? Serkan alev topu ona dönüştü şurada, gördünüz mü? Serkan bak bak şurada doğdu.
Neyse hadi siz devam edin, siz devam edin.
Bak geliyor. Geliyor sosislerin üstünde. Hadi. Ve gene öldü. <laughs> Gene öldü arkadaşlar Serkan.
<laughs>
Bayağı bir beceriksiz oldu orada, gene öldü. Aa, diğer adam önümde. Dur, buradaki peynirleri basıyoruz mu? Basıyormuşuz.
Oha bir dakika, etlere basmayacağız mı?
Ha, bunlara basıyoruz. Etlere basacaksın kardeşim.
Ete bastım öldüm.
Hop, sen yanlış basmışsındır. Adamın önüne geçtim. Gel dostum gel. Sen de yakışıklı bir güzel bir kardeşimize benziyorsun. Gel. Hadi gel birlikte gidelim.
Aa benim türemem.
Nasıl türeme? He aynı.
<laughs>
O oğlum adamın omzunda ne var lan öyle, inek mi lan? Abicim dursana bir. Fare var lan adamın omzunda. Ay arkadaşlar. Aa, McDonald's. McDonald's'ı da çok severim. Güzel hamburgerleri oluyor. Patates kızartması koymuşlar oraya. Adamın sırtına tırmanıyoruz galiba. Şapşal kardeşim atlayıp durmasana, yukarı doğru geleceksin. Arkadaşlar ve açıklama kısmındaki Discord'umuza hala üye değilseniz üye olmayı unutmayın. Orada mükemmel çekilişler yapıyoruz ve oyunlar oynuyoruz birlikte. Böyle ne oynuyorduk Serkan? Mystery falan oynuyoruz. Böyle kılıç kalkan savaş oynuyoruz. Hırsız polis oyunu.
Ninja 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 ninja.
He, ninja falan oynuyoruz. Aa, ne diyor? Ay adam bağırsaklarında çöp şiş yapmış Serkan.
Ya ben burayı geçemiyorum.
Ay ay ay. Adam bağırsaklarında çöp şiş yapmış. Ben nasıl geçeceğim bunu? Allah'ım. Allah. Allah çöp şiş. Aa, çöp şiş. Of, yanlarından geçtim. Allah'ım burada da çöp şiş var. Ve bura nere? Allah'ım aşağı düşmek istemiyorum.
Geliyorum geliyorum bekle.
Ay, adamın poposuna gidiyorum arkadaşlar. Evet. Uaa, popoya giden yolculuk. Gidemedi. <laughs> Aha gitti. Dur. Nereden çıkıyorum? Vay.
Oha.
Adam. Aha. Ay,
Oğlum sen o kadar küçük yerden nasıl o kadar büyük?
Şu gördüğüm şeye bakın. İğrenç, iğrenç. Gene nereye getirdi bizi? Adamın evine getirdi. Şeyin evi burası. Burası Sünger Bob'un evi. Abi ne anlatıyorsun sen? Sen ne anlatıyorsun? Bırak bizi de gidek. Allah Allah.
Harbi ya, sabahtan beri bizle konuşuyor.
Bir şey anlatıp duruyor arkadaşlar ya. Neyse. Aha geldik burada.
Geliyorum geliyorum.
Burada ne varmış şimdi? Aha dur. Burada. Aha kablo. Kırmızı. Yok bir dakika. Kırmızı, sarı, siyah, yeşil, mavi. Oha! Lan çok iyi yaptım lan, banka soyguncusu muyum? Oha, banka soyguncusu muyum dedim. Oğlum para dolu odaya geldim Serkan, paraları çalalım.
Oğlum zengin olduk.
Paraları çalalım.
Geliyorum bekle.
Artık bir sonraki bölümde de hapisten kaçıyoruz deriz büyük ihtimal. Çünkü biz ne zaman bir yeri soysak hep yakalanıyoruz. Hırsızlık.
Ya ben buraları geçemiyorum ya.
Dur Serkan, ben vallahi para çalıyorum burada. Şu an sana bakamayacağım kardeşim. Hop, abi ver parayı. Evet. Tamam hemen ver. Hemen ver. Teşekkür ederim. Para ver, para ver, para ver. Serkan bu paralarla ne alacağız kardeşim? Hemen, hemen, hemen bence bir Robux alalım.
Araba.
Sonra o Robux'u da bizim Discord'umuza katılan arkadaşlar arasında çekiliş yapalım. Ne diyorsun?
Olur bence, çok güzel fikir.
Ve arkadaşlar çekilişe de katılmanın şartları sadece ve sadece benim kanalıma abone olup ve Serkan'ın kanalına abone olmanız. Sadece şartlarımız bu kadar. Bu şartları yerine getirirseniz çekilişimize katılabilirsiniz. Sizlere Robux hediye edeceğiz. Hem de kaç tane hediye edelim?
1000 tane.
Bence 1000 tane binlik Robux hediye edelim. Binlik Robux var mıydı ya?
Var var.
Vardı galiba. Arkadaşlar efsane kıyafetler alabilirsiniz. Böyle dans hareketleri alabilirsiniz. O yüzden bence çekilişimizi kaçırmayın derim.
Hadi bakayım.
Oha, enerji içeceği içtim. Of, enerji patlaması.
E sen kurtulmuşsun.
Ne kurtulması kardeşim, suyun altındayım. Görmüyor musun? Suyun altında kurtuluş mu var?
La orası su mu ya? Oha. La harbi su, polis arabası falan var.
Evet evet. Ay polisler niye var lan burada? Allah Allah.
Oğlum.
Oğlum bankayı soyduk az önce.
Oğlum suyun altında polisin ne işi var?
Kardeşim su altı polisi bunlar. O değil, bankayı soyduk az önce de.
Ha.
Bunun için gelmişler. Aa, ne yapacağım lan?
Balık polis.
Dur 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 dur. Aha şu ay iğrenç, geğirdik bir de. Dur buradan girebiliyoruz mu arkadaşlar bakalım. Eha girdik. Evin içine girdik vallahi. Evde ne var ne bekliyor bizi?
Benim oyun bozuldu.
Ay abi sen gene mi buradasın ya? Sen gene bir şeyler öğretiyorsun bize ama. Aa, kapı açık diyor. He. Önce tuşa bas diyor, sonra açılan kapıdan diyor git diyor galiba. Tamam abi beni bırak. Beni bırak da gideyim abi ya. Hadi abi bırak beni. Beni bir bırak. Abicim bıraksana beni.
Evet ben attım.
Aa gidiyorum. Hadi gidiyorum Serkan, dur.
Ben seni izleyeceğim.
Dur dur dur, buradan kaçayım, seni geleceğim kurtaracağım kardeşim, merak etme. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, dur.
Oha, yemek masası var.
Yok yok bu.
Tıkla bakayım.
Bastım, ne oldu? Aa kapı açıldı. Gördün mü?
Hangi kapı?
Bak bu kapı açıldı.
Oha.
Şimdi bizi nereye götürecek acaba bakalım. Hep böyle oluyor arkadaşlar. O böyle olurken siz hala kanala abone değilseniz abone olmayı, video like atmayı unutmayın lütfen. Hadi Serkan'ım ne yapıyoruz şimdi? Bu abim uyuyor, dur.
Yatağa yatalım, yatağa yatalım.
Bu kim? Şşş, don't wake up Gary.
Diyor ki geri diyor uyuyor, sessiz ol diyor.
Aynen aynen uyuyor diyor. Sakın uyandır. Formula gibi diyor, hızlı diyor. Aman diyeyim diyor, uyandırma diyor. Ne yapıyorum lan ben, zıplıyorum. Bak hele hop, hop. Dur dans edebiliyor musun? Selamünaleyküm. Hadi dur, ne yapacağız şimdi?
Ya uyandıracaksın şimdi bu tabi basa.
Bir dakika. Dur dur Serkan, niye esniyorsun oğlum? Adamı uyurken gördün, uykun mu geldi?
Ay uykum geldi vallahi ya.
Dur. Aha aha şimdi taktiği anladım.
Oha.
Lan adamı uyandırmak istemiştim. Ana ne oldu lan? Nereye geldik? Oğlum bunun da içine girdim ya.
Oğlum onun da mı içi var lan?
Önüne gören beni yiyor. Önüne gelen beni yiyor ya. Yeter, bıktım ya. Selamünaleyküm abi. Disco disco ne oluyor burada? Uuu. Hadi devam edelim. Hadi şu buradan şimdi, evet bunun da içinden aşağı doğru gidiyoruz.
Hadi devam edelim, devam edelim.
Hop popolama düştüm.
Oğlum.
Oh adam mama kabını yemiş.
Adam köpek maması. Adam mamayı kabıyla yemiş.
Lan kolayı kutusuyla içmiş. Pizzayı bile kutusuyla yemiş adam ya. Yuh ya.
O Umut abi adam da değil.
Ya abi sen niye konuşuyorsun?
Sümüklü böcek.
Tek gözlü canavar ne konuşuyorsun? Seni hiç sevmiyorum. Bırak bizi de gidelim.
Ya yeter bence. Engelle gitsin artık şu adam ya.
Bırak Allah için bırak. Bırak gideyim, bırak. Bırak beni. Bıraktı tamam. Evet. Öldüm ya. Öldüm ya.
Ya bırak ya.
Abi ona bırak diyorduk biz. No, görünmez oldum. Oha.
Oha.
Ha tamam tamam, sıkıntı yok. Hop hop. Ben parkur prosu olduğum için az önce bir dalgınlığımıza geldi. Olur öyle şeyler. Burada da gazetelerin üstüne basa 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 gidiyoruz.
Biz de gazetelerin.
Hop şimdi.
Oha, şeyin omuriliğine, sırtına kafasına tırmanıyoruz arkadaşlar.
Oğlum o değil de dışarıdayken biz ondan büyüktük. Şimdi o bizden büyüdü.
Evet. Abi bunun da mı bok yolu var? Ay ey tüm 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 be.
Hem de sosis gibi.
Var sosis gibi. Ay iğrenç.
Aha.
Bu ne yapıyor lan burada?
Ya bu her yerde ya.
Ana lan solucan sülcanın üstünde. Aha. Ne oldu? Aha, diğer oyunda. Kurtulduk mu lan yoksa? Dur. Dur. Bakayım.
Hadi. Hadi vallahi kurtulduk.
Vallahi kurtulduk galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan da kurtulduk. Sünger Bob bizi yakalayabilir mi oğlum? Hayırdır? Evet arkadaşlar, videomuzun da Sünger abi de burada.
Ya o kim ki ya?
Ne haber abi? Burada videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmından Harika Seko'nun kanalının linkine ulaşabilirsiniz. Onun kanalına abone olmayı unutmayın ve açıklama kısmında tekrardan Discord linkimize de ulaşabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Discord'umuza da katılmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.